Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavına son bir hafta kala öğrencilerimizin ne yapması gerekiyor? Bakın bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Tüm ayrıntılardan bahsedeceğim. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Özellikle bursluluk sınavına girecek öğrencilerimizden destek bekliyoruz. Ve bu son hafta, yani yarın itibariyle her gün canlı yayın yapmayı da planlıyoruz. Onu söyleyeyim. En kötü bir gün falan kaçırabiliriz ama her gün canlı yayın olacak inşallah. O yüzden abone olun. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Ee, özellikle bu son bir hafta full deneme çözülmeli. Bizler de öğrencilerimize, e, deneme konusunda yardımcı oluyoruz. Linki açıklamada olacak. Ee, sadece ortaokul öğrencilerine var. Lise öğrencilerimize maalesef yok, onu da söyleyeyim. Ee, son bir hafta dediğimiz gibi deneme çok önemli. Her gün sabah saatlerinde kalkıp deneme çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sınav saatinde kalkıp sizin deneme çözmeniz gerekiyor. Onu söyleyelim. Ne zaman? yirmi sekiz Ağustos, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ağustos, bir Eylül ve iki Eylül demiyoruz. Çünkü iki Eylül tarihi cumartesi ve sizin dinlenmeniz gerekiyor. O yüzden yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ağustos ve bir Eylül tarihlerinde sizin her gün bir tane deneme çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sabah saatlerinde kalkıp bir deneme bitirmeniz gerekiyor. Ee, bununla birlikte konu tekrarı, eğer ki bir konuda sıkıntınız varsa, örnek veriyorum matematiğin işte birinci konusunda bir sıkıntınız vardır, testlerde sorun yaratıyordur size. Bunu hemen çözüyorsunuz. Yani o konuyu ayarlıyorsunuz ve, e, o şekilde konuyu halletmiş oluyorsunuz. Sorunu gidermiş oluyorsunuz. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Bu son bir hafta artık full deneme odaklı ve konularda bir sıkıntı var mı? Bu odaklı gideceğiz. Onu da söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.